Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün The Last of Us'ın yeni bölümüyle karşınızda olacağız. Bildiğiniz üzere Ellie ile, daha doğrusu Joel'la tekrardan bir görüştük. Görüştükten kastımız iki yıl öncesine gitti Ellie. iki yıl öncesinde Tommy ve önce Tommy ile etrafta aylakları temizledi. Ardından Joel'la beraber gitarının tellerini değiştirmek için aslında bir müzikçiye uğrayacaklardı. Fakat o yolları otelde bir otelde kesişti. Otelde Joel'la Ellie'yi zorlu, aksak bu e, şeyde gördüğümüz, birkaç önce birkaç bölüm önceki gördüğümüz, hatta bir bölüm önceki gördüğümüz akarlar mıydı, aksaklar mıydı? Öyle bir şeylerle denk geldi. Şimdi bakalım neler bekliyor bizi. Derken Ellie yaralanmış. Kendi yarasını dik.
Sızıp kaldı. Dur. Yardım edeyim.
Derken Dina geldi. Kıskançlık yapıyordu.
O iyi bir adam.
Hı hı.
Şu anda bakalım ne yapacaklar.
Niye ona söylemedin?
Doğru zaman değildi.
Ya bunun gözleri niye böyle mor?
Tamamdır.
Peki ya bu? İşe yarar bir şey var mı?
Aa, aslında var.
Abby?
Ne var lan?
Aa, hayır.
Aha gene bir şeyler bulduk. Dur bakalım.
Şu kız, Nora.
Owen?
Birimi bu hastaneye atandı. Malzememi ne topluyorlardı.
Bu hastane mi?
Evet.
O zaman gidip onu görelim. Ne dediniz? He? Bir, bir kapışmaya daha var mıyız beraber?
Şimdi mi gideceksin?
Evet, ipucumuz var.
Yani Jesse'nin dinlenmesini beklesek?
O zamana gitmiş olabilir.
Ellie.
Yerini biliyoruz. Belki Tommy de biliyordur. Ne?
Yok bir şey.
İyi. Kapıyı açmama yardım eder misin?
Bunların arasındaki muhabbet sıkıntı ya.
Olur.
Allah.
Pardon, esnedim bir. Bakalım şimdi hastaneye gidelim de bakalım Strav'ın da bu Tommy'yi öldürenlerin içinden geçmemiz yok mu?
Tamam. Beşinci yolu izlersem bence hastaneye ulaşabilirim.
Gidip de şunları bir öldürelim.
Beşinci yolu takip et.
Tamam.
Nora'yı hemen bulup Abby'nin yerini öğrenmeliyim.
Beşinci yolu takip et.
Sakin.
Mantıklı. Joel'u öldürenlerden intikamımızı almamız lazım beyler bayanlar.
Hadi bakalım.
Güzel geçtik.
İçeri girmeliyim.
Tamam. Buradan değil. Ha, gördüm gördüm. Buradan gideceğiz herhalde.
Buradan geçeyim.
Mantıklı yani. Başka geçecek yerimiz yok zaten Eli. Yani böyle ikide bir söyleyip durma derken bir yer gibi bir şey gördüm sen. Güzel. Bayağı bir cephane harcadıydık geçen bölüm. Ee, bu cephane ve malzemeleri kesinlikle toplamamız lazım ki e, ileride bizi ne bekliyor bilmiyoruz çünkü. O yüzden loot'a biraz önem vermemiz lazım bu bölümler. A T M'den para çekelim oğlum. Yaptık.
Aşama kaydediyorum.
Kötü kötü baktığımızı görüyor gibi. İçerideyiz. Beşinci Güney Otoyolu. Aa bak molotofumuz yok. Önceliğimiz bu mesela. Toplu bir yakış töreni.
Evet.
Ya molotof yaptık, onu da yakarak kullandık arkadaş.
Lanet olsun.
Ben anlamadım ki bu işten bir şey ya.
Çok iyi. Sıkıntı yok, bir tane daha yaptık. İkinci kapıyı açıyor. Ben de diyorum ne yapıyor ya? Çok iyi. Sağlam bir loot aldık. Restoran bize yaradı. Beyler bayanlar. Alkol, parça, marça, bez. Hemen ikinci molotof. Bir tane kullandık, iki tane aldık. Sıkıntı yok.
Pekala.
Pardon. Burası ne? Şuraya da bir bakalım. Şuraya da bir bakalım. Güzel bıçak bıçak. Güzel. Loot'u güzel yapıyoruz.
Sevgisini hisset. Ne oluyor lan?
Oğlum harbiden değişik değişik şeyler oluyor ya. Bakalım ne yazdı günlük. Burada ne işim var, ben nasıl daha yeni başlamıştık bana söylemeliydim, artık bana farklı davranacak diyorum, keşke dokunması olmasaydı. Ha, ha, bunu okumuştuk. Jesse burada güzel haber. Dina'yı korumama yardım edebilir ve L F'ye kapışırken yanımda olması güzel bir his. Belki sayesinde o insanların daha çabuk buluruz. Geri dönmekle ilgili bir şey duymak istemiyorum. Sevgi hisset. Tamam mı insan? İşler diyor. Yani biraz ürkütücü bir grup yazanlar bence.
Hmm. Kahretsin. Burada güzel şeyler varmış.
Oo, loot bulduk. Ee, pardon ya, fazla oldu değil mi? Oha, adam asma şeyi lan bu. Harbiden adam asma şeyiymiş, bak yeni fark etti.
Buraya bir giriş yolu olmalı. Bence bir kat daha yukarı çıkacağız gibi. Ha? Ne dediniz? Çıkarım da oradan çık. Burada bir şey var da çözemedim ya. Uzun bir ip. Ne işe yaradığını bilmiyoruz. Tamam. Orayı çözemedim ya. Neyse gidelim bakalım. Belki sonra çözeriz orayı. Çözersem orayı size ayrı bir video olarak gösteririm. Sesi geldi lan sanki. Allah kedi sesi geldi ha.
O ne? Kamyon. Deveri dur bakalım. Bir loot verir.
Ah, olmadı.
Peki.
Bakalım burada neler varmış.
Ha, buradan girelim. Ha, bize bu kadar loot yaptırıyorsa bu oyun bir şeylerle karşılaşacağız gibi hissediyorum. Bak. Benden demesi. Güzel.
Vay be. Şehir bir sürü malzeme dolu.
Ver baba ona. Harbiden bir sürü malzeme dolu yalnız ha. Tabancayı geliştirelim.
Burada! Yakaladım.
Ne oluyor lan?
Geri dönmeyeceksin. Anladın mı?
Bırak lan beni! Ah, pekala.
Sikerim Isaac'i! Tanrım! Öldün sen bok çuvalı!
Oğlum ne oluyor lan?
Tanrı aşkına. Derdiniz ne sizin be?
Tam da tabancamı tamir ediyordum ya. Ayıp ediyorsunuz ama. Arkadan saldırmak var mı lan? Kabzayı değiştirdi. Yaptı. Koy bakalım. Adamlar arkamızdan saldırdı. Saldırırsanız böyle patates olursunuz oğlum. Bana bulaşmayacaktınız. Hoppa.
Buna göz atmam lazım.
Güzel. Patlayıcı ok mu? Üretirim. Yok önce bir yapayım.
Güzel. Oh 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 oh. Çok iyi. O Japone, Japone map. Oğlum. Harbiden sağlam bir şeyle karşılaşacağız. Bu kadar mermi vermesi normal değil. Aha. Melissa. Nihayetinde bize katılmaya karar verirsin diye bunu buraya bırakırım. Bugün doğar doğmaz güvenli evden ayrılıyoruz. Diğerlerini elimden geldiği kadar oyaladım ama Isaac artık bir izi arıyordur. Son firar grubun başına gelenleri hepimiz hala hatırlıyoruz. Planımız güneye gidip bu dedikoduların doğru olup olmadığını görmek. Belki hepsi saçmalıklar ama ümit verici saçmalıklar. Isaac'in fanatikliğine tercih ederim. Kim olduğumuzu unutma. V L F bizi kabul etti ama onlar bizden değil. Keşke stadyumdan bizimle ayrılsaydın. Umarım böyle yaparsın. Jill.
Beni kurt mu sandın? Daha dikkatli olmalıyım.
Kurt salmışlar bizi.
Öf.
Buraya bakalım. Her yer kilitli kardeşim ya. Giremiyoruz ki bir yere. Önceden kilitli kapıları bıçakla açabiliyorduk ya. Şimdi niye açamıyoruz?
Ay sıçayım. Şuraya girmeliyim.
Lan her yerde de blok var bak. Buradan gireriz ya.
Pekala. Öf.
O da mı kilitli? Olmayan bir yer var mı? Kaygan rampa. Aha.
Lanet olsun.
Altına bir şey koymamız şart. Ne koyacağız?
Tamam, iyi. Açık kalma.
Direkt düşüyor bu. Nasıl çıkacağız o zaman?
Oğlum açık kalmıyor ki. Bu işte bir terslik var. Anlamadığım nokta o. Oğlum özellikle oraya ipucunu koymuşlar zaten ya. Ha, bir dakika. Tamam. Gidersek.
Bir de.
<laughs> Taktiğe bak lan. Bunu beklemiyordum.
Hı, çok akıllıcaydı Ellie.
Bunu harbiden beklemiyordum. Oğlum çok saçma bir taktikti ama güzel bir taktikti ya.
Tamam.
Şimdi otoyoldan devam ediyoruz.
Hastane orada. Siktir ya. Düşündüğümden uzakta.
Bir tık. Şimdi kaydımızı okuyalım. Lake Hill, Seattle Hastanesi galiba bir. Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Ee, yeni bölümlerle karşınızda olacağız. Lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.